Şimdi haberimizde aktardık ama şöyle bir toparlama yapalım efendim. Son dönemin büyük sıkıntılarından birinden bahsediyoruz. Avrupa'ya vize sorunu süreler ciddi derecede uzamış durumda. Üstelik vize yanıtlarında da hiç olmadığı kadar ret var. Bunu da belirtelim. Hem turistik ziyaretlerde hem de ticari anlamda da sıkıntı yaratıyor bu süreç. Şimdi nedenlerini, niçinlerini bir konuşalım istiyoruz. Ya da bunun çözümü nedir noktasında ne yapmak gerekir? Avrupa Birliği ve Küresel Araştırmalar Derneği Başkan Yardımcısı Doktor Can Baydarol konuğumuz olacak. Can Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar Oya Hanım.
Şimdi biraz önce de haberimizde izledik. Bu yüzden ben artık soruları daha fazla uzatmadan hemen size sözü bırakayım. Neden böyle oluyor? Neden böyle bir süreci geçiriyoruz biz?
Valla şimdi tabii e, en ciddi sorun Türkiye'deki ekonomik kriz. Yani e, ekonomik krize bağlı olarak e, Türkiye'den Avrupa'ya e, bir şekilde gitmek isteyenlerin sayısı çok arttı. Ve e, onlar da bunu takip ediyorlar. Dolayısıyla <clears throat> e, Türklerin yurt dışına çıkmaları da her zaman için bir kuşkuyla bakış e, hali ortaya çıktı. İkincisi de e, çok fazla göç almamız. E, yani e, bu şekilde Türkiye'ye gelenler e, Türk pasaportuna sahip olup aslında Avrupa'ya gitmek istiyorlar gibi bir algı da çok yaygın vaziyette e, karşı cephede.
Hı hı.
E, tabii e, bir de biraz da siyasi bir tavır da var. Yani onu da kabul etmek lazım. E, seçimleri bekliyorlar. Yani bence pazartesiden sonra biraz e, farklı bir görüntü ortaya çıkabilir. Yani diyorlar ki kardeşim siz de şu seçimleri bitirin. E, ekonominizin ne hale geleceğini, işte Batı dünyasıyla ilişkilerinizin ne olacağını bir belirleyin. Ondan sonra biz de bu noktadaki politikamızı bir daha gözden geçirelim.
Hı.
Ama yoksa işte efendim pandemi sırasında eleman eksikliği oldu, onlar çok kuyruklar uzadı falan gibi bunlar e, işin açıkçası bahane tarafına e, düşüyor. E, dolayısıyla da ta- bir tek Türkiye'de e, uygulanıyor bu e, yaklaşım.
Hı hı.
Yani e,
Yani farklı ülkelerde bu yok mu? Sadece Türkiye için geçerli bir kural mı? Bu kadar sürelerin uzaması, en az iki üç ay kadar olması ya da sürekli red yanıtların alınması.
aynen. Şimdi e, çok enteresan yani sizin gibi moderatörlük yapan bir başka televizyondaki bir arkadaşımız, e, çocuğun doktorası da var.
Hı hı.
E, başvuruyor ve reddediliyor. Fransa tarafından reddediliyor. Niye diye e, biraz kayıtlara girip incelendiği zaman ya sen çok eğitimlisin, gelirsin iş bulursun geri dönmezsin gibi bir cevap geliyor kendisine. Yani e, her türlü bahane e, bir şekilde şey e, e, kullanılıyor Türkiye'ye karşı.
Hı hı.
E, tabii bir de şey de var.
Hı hı.
E, yani e, hani vize başvurusu yaptığınız zaman e, ciddi bir meblağ ödüyorsunuz. yüz euronun üstünde galiba e, şey e, ödediğiniz para.
Hı hı.
Ve bu paralar e, size iade de edilmiyor. Yani e, başvuru yapıyorsunuz, reddoluyorsunuz fakat paranız içeride kalıyor. Yani bir de e, ahlaksız bir ticaret hali de e, oluşmuş vaziyette. Yani e, bir tara- bir noktada Avrupa Birliği ülkelerinin konsoloslukları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının vize paralarıyla kendilerini e, çeviriyorlar. Yani iş ticarete dökülmüş vaziyette.
Hı hı.
Bu da e, son derecede e, yanlış bir durum. Tabii bir de yani buyurun.
Peki Can Bey, buyurun lütfen siz sözünüzü tamamlayın. Sonra bir sorum daha olacak size.
Yani şimdi bir de burada tabii e, iş iş yapan insanlar var. Yani e, sırf turistik bir mesele değil şey e, vize alıp Avrupa'ya gitmek. İşte burada iş insanları var, e, kamyon şoförleri var, e, öğrenciler var. Yani e, şey oluyor, işte okuldan kabulünü alıyor fakat gidemiyor.
Hı hı.
E tabii bir de e, şey var, yani aykırı bir durum var. E, özellikle Almanya için. E, malum Almanya şu anda e, genç çalıştıracak insan bulamadığından ötürü iki milyon ki- e, yabancı istihdam olanağı diye bir şey, e, proje başlatıyor. E, siz hem e, böyle e, gençlere ihtiyacınız var, e, çalışmış üniversite mezunu vesaire veya diğer meslek gruplarında insanlara ihtiyacınız var. Ama buna karşılık bir vize problemi e, uygulamak suretiyle kendi politikalarınıza da ters düştüğünüz bir durum yaratıyorsunuz.
Hı. Peki ben şunu merak ediyorum. Dediniz ki aslında pek çok neden saydınız bunların içerisinde. Ekonomik sıkıntılar dediniz, e, göç problemi dediniz ve siyasi tavır açıkçası ve bundan sonra uygulanacak ekonomik politikalar ya da Avrupa ile ilgili bağlantılar e, belki de bundan sonraki süreci daha rahatlatacak ya da zorlaştıracak. Onu hep birlikte göreceğiz de. Şimdi baktığım zaman bunlar bu kadar kısa sürede halledilebilecek sorunlar gibi görünmüyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani biz ülkece e, uzun süre daha bu sorunla karşı karşıya kalacak mıyız? Yoksa kısa vadede çözülebilecek bir durum mudur bu?
Vallahi ben e, ya çok uzun ya da çok kısa diye düş- <laughs> cevap vereyim size.
Hı hı.
Yani e, eğer Türkiye bir parça, ya ortası maalesef yok.
Ortası yok yani.
Eğer Türkiye e, hızlı bir şekilde ekonomisini düzeltirse, yani e, bir ekonomi politiğine, e, makroekonomik politika yapısını düzeltme yoluna giderse, ben Türkiye'nin içinde bulunduğumuz konjonktürde çok fazla e, şey sermaye çekeceği düşüncesindeyim.
Hı
Yani hem sıcak para hem de e, kalıcı yatırım olarak. Ve bu Türkiye bir anda çok farklı bir kulvara taşır. Kaldı ki e, Türkiye'nin tekrar tam üyelik sürecini e, hızlandıracak adımlar atması e, ve e, yani bu vize meselesinin kaldırılması için biz ne zamandan beri ta- konuşuyoruz? iki bin on dörttü e, benim hatırladığım. İşte yetmiş küsur maddelik bir e, liste vardı.
hı.
Türkiye bu listeyi yerine getirdiği zaman Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının vize uygulanmayacak kararı alınmıştı. En son gelip antiterör yasasında takılınmıştı. Şimdi eğer buralarda e, düzeltmeler yapılırsa e, çözülür. Ama aksi e, takdirde, yani Avrupa ile kavga etmeye devam edersek maalesef bunun faturası Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ödemeye devam edecektir.
Şimdi biraz önce söylediniz ki aslında hem ticaret boyutu var bu işin hem de tabii bireysel boyutu var. Eğitim pek çok boyutu var aslında da baktığımız zaman. Şimdi buradaki sorun da biraz önce söyledik ya giderek büyüyor. Ee, bahsettiğiniz kadarıyla belki kısa vadede netleşirse ekonomi politikaları ya da e, belki göç sorunu çözülebilecek ama uzun vadede çözülmesi yine öngörülüyor. Şimdi tüm bunlara baktığınızda uluslararası hukuk ne diyor? Ben bu konuda kendi haklarımı ya da sürekli ret aldığımda kendimi savunacak ya da bu hakkımı kullanabilecek durumda olamayacak mıyım? Hukuk ne diyor?
Ya maalesef e, şu anda hukukun dediği pek bir şey yok. Yani ikili anlaşmalar çerçevesinde e, ülkelerle bu işi çözebilirsiniz.
Hmm.
Ama orada maalesef hukuk pek işlemiyor. Ama normalde yani mantıklı düşünürseniz bu bir insan hakkı ihlalidir. Yani neden insan hakkı ihlalidir? E, çünkü dolaşım özgürlüğü, seyahat özgürlüğü en tabii insan haklarından bir tanesidir. Ama e, bu konuda hani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitsek bir e, çözüm olur mu? E, valla ona da hiç tahmin etmiyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bu bilgiler için.